Olması için de yol ayrımının belirlenmesi olacak başkanım.
Üçüncü günde UNESCO Dünya Mirası Eşgüdüm Denetleme ve Danışma Kurulları toplantısını yapacağız.
Dün özel kaleminize mesaj ilettik. Hayırlı olsun geldiğiniz için. Uygun olduğunuzda inşallah geleceğiz.
Tarihi Liman Kenti alanı çalışmalarının sivil toplum kuruluşları ve akademiyle beraber yürütülmesi gereken çalışmalar kapsamında bu toplantının düzenlendiğini biliyorum. Genel anlamda şunu söylemek isterim. Yani <clears throat> kültürel mirası korumak bir kent için en önemli amaçlardan birisi ve bir belediye için de en önemli faaliyet alanlarından birisi. Bu konuda benim de kültürel mirasa sahip çıkan bir duruş sergileyeceğimden lütfen hiç kimsenin şüphesi olmasın. Adaylık döneminde Tarkem yönetiminden bu bölgede yürütülen çalışmalarla ilgili bir özet bilgi aldım ve kendilerini tebrik ettim. Çok başarılı işler yürüdüğünü gördüm. Bu yolda yürümeye devam etmeliyiz ve kültürel mirasımızı korumak, bir an önce bu bölgeyle ilgili hedeflenen yönetim planı çerçevesinde işleri gerçekleştirmek hepimizin öncelikli sorumluluğu. Çalışmaları da yakından takip ederek bu çalışmanın bir parçası olacağım.
Bir de yol ayrımı var. Yol ayrımı nedir? Ya Kemeraltı, yani UNESCO özelinde Kemeraltı biraz daha küçülerek, biraz daha sıkıntıya bariz bir şekilde girerek hayatına devam edecek. Ya da kamu eliyle el atılarak o tarihi misyonuna geri dönecek. Bizim gönlümüzden geçen o tarihi misyonuna geri döndürmektir. Gerek Büyükşehir, gerek Konak İlçe Belediye Başkanlıklarımız bu çalışmalara değerli katkılar sağladı.
Kemeraltı bizim ilçemiz Konak'ın en göz bebeği olan yer. Kemeraltı'nın uluslararası gündeme taşınması çok farklı bir İzmir, çok farklı bir Kemeraltı göreceğimize inanıyorum.
Bu çalışmanın tabii ki Konak Belediyesi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da içinde başat aktörlerinden biri olacak.
Gerçekten irademizi, aklımızı, gücümüzü ortaya koyarsak. Kemeraltı şu an dünyanın bilinen en büyük açık hava çarşısı. İzmir'in de aslında markası tabii ki Kemeraltısı'dır. Biz İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak tabii ki içinde yaşadığımız doğal afetler dönemi, 2100 yılına kadar bunun artarak devam edeceği bilgisiyle bunların önlemini almak doğayla kavga etmekten olmuyor. Doğayla uyum içinde yaşamakla oluyor ve akla ve bilime inanmakla oluyor. Biz sahip olduğumuz bu birikimle, öğrencilerimizin enerjisiyle, altyapımızla dediğim gibi İzmir'in bir dünya kenti olması noktasında payımıza düşeni yapmaya hazırız. Sahip olduğumuz mimarlık, kültür varlıklarını koruma ve planlama bölümlerimizle beraber İzmir'in her anlamda daha yaşanabilir, daha keyif alınabilir, tarihi eserlerini korumuş ve evlatlarından emanet dediğim emanetine sahip çıkmış ve onları bir sonraki kuşaklara aktarmış bir kent olması yolculuğunda biz bütün birikimimizle İzmir'in, yerel yönetimlerimizin ve tabii ki devlet kurumlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Cemil Başkanımız biraz önce ifade etti. Kendisinin Kemeraltı'yla gerçekten çok ciddi bir duygusal bağı var. Geçmiş heyecan verici.
Çok katmanlı kültürel mirasın korunması, yaşatılması, kullanılmasını günümüz nesilleri tarafından algılanması ve gelecek nesillere aktarılmasını hedefleyen ve 29 Haziran 2022'de onaylanan Tarihi Liman Kenti Alan Yönetim Planı'nın tüm paydaşlarımızca uygulanması gerekmektedir. Tarihi süreç içerisinde büyük depremler, yangın, sel felaketi yaşamış olan İzmir afetler karşısında ağır bedeller ödemiştir. Ülkemizde özellikle 6 Şubat 2023 deprem felaketi sonrasında yeri doldurulamaz değerler olan kültürel mirasın bilimsel yöntemlerle korunması gerektiği bir daha net olarak görülmüştür.